Arkadaşlar bu dersimizde ee, yine ders on beşte sıçrama ile ilgili <clears throat> sol ok tuşuna basıldığında bloğuna bir blok ekle ve çalıştıra bas. Hedefi tamamlamak için sol ok tuşunu kullanarak raketi hareket ettir diyor. Yani bu raketin buradaki hareketini değiştirmem için ne diyor bana? Sol oka basıldığında ne yapacağım? Hangi tarafa gitmemi istiyorsa sol ok tuşuna, klavyeden sol ok tuşuna bastığında hangi tarafa gitmemi istiyorsa sağ veya sol, onu ekleyeceğim. Bu e, aşamada benden sol tarafa gitmemi istediği için ne yapacağım? Sola doğru diyorum. Bilgisayardan sol klavye tuşuna bastığım zaman bayrağa değdiği anda yeşil yanacak ve sonraki aşamaya geçiş için burada da arkadaşlar sağ ok olduğunda ve sol ok olduğunda bloklarına bir blok ekleyin diyor. Son hedeflerin ikisine de ulaşmak için raketi hareket ettirin. Yani ben bu raketi buradan buraya veya buradan buraya getirip getirmek için ne yapmam lazım? Sol oka basıldığında sola, sağ oka basıldığında sağa getir götür işlemi yapacağım. Geldim, değdirdim, gittim. Diğer bayrağı değdirdim andan itibaren ne olmuş oluyor? Aşamayı tamamlamış oluyorum. Burada da arkadaşlar şimdi yukarı ok olduğunda bloğuyla benzer şeyler deneyin. Üstteki hedefi bitirmek için raketi hareket ettirin diyor. Ne yapacağım? Yukarıya doğru, yukarı oka basıldığında ne yapacak? Yukarı hareket et diyeceğim. Çalıştır diyorum. Bilgisayarın klavyesinin yukarı oka bastığında ne olacak? Yukarıya doğru gidecek. Devam diyorum. Burada da arkadaşlar sol ok, sağ ok, yukarı ok, aşağı ok. Yani burada diyor ki bulmacayı tamamlamak için raketi dört son hedefe hareket ettirin diyor. Sola bastığı zaman hangi tarafa gitmesini istiyorsam, sağa bastığında hangi tarafa gitmesini istiyorsam, yukarıya bastığında, yukarı tuşuna bastığında hangi tarafa ve aşağı tuşuna bastığında hangi tarafa gitmek istiyorsam bloklarını altlarına ekleyip çalıştırıyorum. Aşağı bastım, sağdan geldim, bu bayrağı eledim. Yukarı gidiyorum, buna da yetiştim. Ardından hemen buna da geldim. Ne yapıyorum? Ta ki en son aşamaya gelip tamamladım. Burada da arkadaşlar aşağı rakete doğru uçan bir top göndereceğiz. Topun son hedefe ulaştığından emin olmak için top rakete vurduğunda, zaten talimatları okuduğumuzda ne demek istediğini daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. Vurduğunda bir blok ekleyin. Top rakete vurduğunda ne yapacağız? Topu zıplatacağız. Aa, bu arada çarpma sesi de çalıyor. Top rakete vurulduğunda topu zıplat ve çarpma sesi çal. Çalıştır diyelim. Bak gördünüz mü? Şayet burada arkadaşlar e, çarpma sesini eklemesek Dikkat ettiyseniz ses çıkmadı değil mi? Ama çarpma sesini ekle dediğimizde ne olacak? Dikkat edin. Hemen de çarpma sesi geldi. Arkadaşlar hemen sonraki dersimize geçiyoruz. Bundan sonraki aşamalar da bunlara benzer olduğu için e, yaparsınız. Labirent kısmında e, köpeğin merhaba dünya demesini söyleyebilir misin? Tamam diyorum. E, köpeğin merhaba dünya demesini sağlayabilir misin? Çalıştığı zaman diyor söyle. Ne söyleyecek? Merhaba dünya. Değil mi? Artık ben burada ne yap ne yazarsam köpek onu söyleyecek. Bak dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Varsayılanı sıfırla diyorum. Buraya eklemek istediğiniz ne varsa, yani siz buraya neyi eklerseniz e, onu çalıştır dediğinizde köpek söylüyormuş gibi baloncuk oluşturup ne yapacak? Gösterecek. Gördünüz mü? Sonraki aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Köpeğin bir şeyler demesini, sonra da kedinin bir şeyler demesini sağlayabilir misin? Çalıştığı zaman aktör birde ne desin? Hoş geldiniz desin. Köpeğin bir şeyler demesini, sonra da kedinin bir şeyler demesini söyleyin diyor. Ee, aynı zamanda arkadaşlar birinci aktör hoş geldiniz desin. İkinci aktör ise hun bixêr hatin. Bu da hoş geldiniz demektir. Kürtçedeki karşılığı. Çalıştır diyorum. İlk önce köpek hoş geldiniz diyor. Sonra da aa, özür diliyorum. Aktör biri aktör iki yapacağız arkadaşlar. Sonra kedi söyleyecek. Çalıştır diyorum. Gördüyseniz köpek hoş geldiniz dedi. Sonra kedi hım bixêr hatin dedi. Devam diyorum arkadaşlar. Köpeği kediye doğru hareket ettiren bir program yazabilir misin? Köpek aktör bir. Taşı diyorum. Ne yapacağım? Sağ tarafa doğru yirmi beş piksel. Aktör bir ve iki olduğunu öğrenmek için burada şey yapabiliriz. Teyit etmek için çalıştırabiliriz. Kaç piksel gelmesini istiyorsam zaten buraya ekliyorum. yirmi piksel, yüz piksel veya kaç piksel gelmesini istiyorsam. Köpeği kediye doğru hareket ettiren bir program yazabilir misin? Aktör bir zaten köpek olduğunu az önceki e, ilerlemesinden fark ettik. E, çalıştır diyorum. yüz piksel gelsin. Bak dikkat ettiyseniz kediye doğru yanaştığı için kabul etti.
Hemen sonraki aşamada köpeği kediye doğru hareket ettirin. Sonra köpek kedinin yanına geldiğinde kedinin merhaba demesini sağlayan programı yazabilir misin? Ne yapacağım? Ee, çalıştığı zaman aktör bir kediye doğru gelsin. Az önceki kaç pikseldi? yüz piksel. Ne yapıyorum? Aktör bir olduğunda aktör ikiye dokunduğunda, yani aktör bir aktör ikiye dokunduğunda ne diyor? Kedinin merhaba demesini istiyorum. Ne yapacağım hemen? Yani birincisi köpek olduğu için köpek ikiye dokunduğunda, kediye dokunduğunda kedi ne, ne desin? Merhaba desin. Çalıştır diyorum arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Köpek geldikten sonra buna dedi. Kedi dediği andan itibaren kedi merhaba dedi. Ahtapotu mutlu edecek bloğu ekleyebilir misin? Atlamak normal ruh haline yirmi beş piksel, elli piksel yapalım. Çalıştır diyelim. Ee, gerekli blokları kullanıyorsunuz. Rastgele olsun arkadaşlar. He. Mutlu edecek bloğu. Ne yapacağım? Hemen mutlu. Varsayılan çalıştır diyorum. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, e, burada seçenekler var. Hangisini istiyorsa bizden onu ekledikten sonra ne yapabiliyoruz? E, bu arada bizden hareket etmesini istemediği için geri silebiliriz. Blok e, çalışma alandaki gerekli blokları sağlamak adına. Son aşamaya geldik arkadaşlar bu dersimizin. E, kendi istediğiniz oyununuzu oluşturun. Bitirdiğinizde bitir düğmesine tıklayıp arkadaşlarınızın oyunu telefonlarında denemeleri için Facebook veya Twitter'da hikayenizi paylaşın. Yani burada e, siz ayarla cadı göründü. Çalıştır dediğimde herhangi bir cadı geliyor. Mağara arka planını ayarladığımda ise e, arka planındaki durumun e, ne olmasını istiyorsam rastgele arka plan oluşturmaya çalıştığımda rastgele veya e, bulutlu su altı dediğimde su altında olacak şekilde e, ve aktör bire tıkladığındaki durum, ben aktör bire tıkladığında ne olmasını istiyorsam e, başlık ekranında ne yazmasını istiyorum. E, merhaba yazayım. E, bizi dinlediğiniz için için teşekkür ederiz.
Yazısını yazıyoruz. Ee, tabi bunları yaparken e, şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Aktör bire bastığında, bak dikkat ettiniz mi? Bastığımda bu işlemleri gösteriyor.